Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel, çok iyi bir gün ya. Bugün köy çok güzel. Bugün köy çok güzel ya. Aa, o ne? Arkadaşlar gördünüz mü şu evi? Gördünüz mü şuradaki evi? Zengin biri gelmiş. Evet arkadaşlar, çabuk yanına gideceğim. Ana merhaba, günaydın. Günaydın. Oley, hemen gidiyorum. Gidemiyorum. Bu ne biçim kapı ya? Bu kapıyı bazen kırasım geliyor. Bakayım. Aha evet arkadaşlar, gidiyorum. Ana merhaba. Ana kaç buradan la. Niye ki, ne oldu? Bu senden elmas isteyecek. Bizim elmaslarımızı da zorla aldı. Almaya yani vermeyeni de öldürdü. Ne? Siz abi? Ana çabuk bana elmaslarını ver. Yo. Askerler işini bitirin şunu. Aa, askerin gitti. Ana ne oluyor la? Askerin işi bitti. Bak şuradaki okçu askerinin işini bitirdi. Ana Mahmut. Demek ki tek dokunuşla gidiyorsunuz. Yaklaşma. Aa. Canımı 2,5 bıraktım. Tamam, getiriyorum. Arkadaşlar ya, elmas alacaktım. Elmas veriyorum. Şu hale bak. Canım 2 kaldı. Okçu mu bıraktı canımı artık, neyse. Arkadaşlar zehirli çürük et yedim. Şimdi ise iniyorum aşağı. Ben bunu nasıl geri alacağımı bilirim. Hı. Alın. Ha, ha, ha. Şimdi git. Evet arkadaşlar, plan yapacağım. Bu böyle olmaz. Bunun evine gizlice girip bütün elmaslarını alıp herkesten aldığı elmasları herkese dağıtıp kendi elmasımı geri alacağım. Bakayım. Gizlice gideceğim. Evet arkadaşlar, gizlice gidiyorum. Buradan geçiyorum şimdi.
Aa, ondan öncesinde kazmamı almayı unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi ise gidiyorum. Topuk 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 koş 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 koş. Oh, umarım beni görmemişlerdir. Ana Mahmut, o neydi la? Bilmiyorum başkan. Başkan mı? Nereden başkan oldu bu? Evet arkadaşlar, gizlice giriyorum. Ah, lan burası neresi? Oha, bu nasıl? Arkadaşlar televizyon gördünüz mü? Bak, burası neresi? Bu ne? Tövbe estağfurullah, bu ne biçim tuvalet? Bakayım. Aha, işte elmaslar. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, açıyorum. Ha. Oha, bu kadar çok elmas. Bunlar hangi köylülerin ya? Bu kadar çok köylü mü varmış bizim yerde? Ona hediye olarak çürük el bırakıyorum. Aa, bunları hepsini alacağım. Bunlarla zengin olabilirdim arkadaşlar ama öyle bir şey yapmayacağım. Ben onurlu biri olduğum için hepsini köylülere dağıtacağım. Şimdi geri gidiyorum. Kerizlerin ruhu bile duymadı. Yani keriz demişim. Şapşalların ruhu bile duymadı. Köylüler, köylüler. Gelin bir. Geliyoruz la. Birazdan polisler de gelir zaten. Arkadaşlar evin kirasını ödemeye geldiler bakın. Ana ver la kirayı, zamanın geldi. Tamam la, veriyorum. Mahmut Giltal. Tamam patron. Ana patron, ben gidip baktım, orada elmaslarımız hiç kalmamış. Nasıl kalmamış Mahmut? Eğer ki elmaslarınız yoksa evinizi elinizden alırız. Ana lütfen almayın la. Çok geç, kiranızı ödeyemeydiniz. Ana bir gün daha verin la. Veremeyiz, evinizi elinizden alacağız. Aldık.
Acaba? Soruyor mu bunu yaptım diye?
Hayır, fakir kaldım.
Yaptım diye böyle.
Kim çaldı elmaslarımı? Bilmiyorum patron. Hadi gidin buradan. Tamam, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın gittiler. Bakın gittiler. Ya bir çık ya. Ana çıkıyorum la. Ya bir çıkamadın, göremedik. Evet arkadaşlar, bakın gittiler. Şimdi ise köylüler gelin. Köylü bir şey diyeceğim Mahmut. Efendim la. Onun elmaslarını ben aldım sizden aldığı elmasların hepsini geri aldım. Ben size vereceğim. Köy meydanında toplanın. Ana vallahi mı la? Vallahi olmasaydı bunlar kimin Mahmut? Ana tamam la, toplanıyorum. Ey vatandaş gel. Tamam, ben de geleyim bari şuraya. Burası köyün ortası. Ana alın köylüler elmaslarınız. Alın. Ana çok sağ ol la. Al Mahmut, bu senin. Bu da senin. Alın. Al Mahmut, bu da senin olsun. Ana teşekkürler la. Alın Mahmutlar. Daha bitmedi Mahmut, bu köyde ne kadar çok elmas varmış. Alın, bu da sizin. Alın. Bu da benim. Oley, 30 elmasım vardı, 64 olarak geri aldım. Merhaba. Ana Mahmut dur, seni unuttum ben. Köylüler bir tane alıyorum, helal edin. Eyvah. Alın köylüler. Ana burada fazla bile var la. Alın. Al Mahmut, bu da senin. Ana çok sağ ol la. Al Mahmut.
Ana çok sağ ol la. Bir şey değil Mahmut. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köye gelen zengin köylüyü, bizden aldığı elmasları ben ondan geri alıp bütün köylülere dağıttım. Kendi hakkımı da aldım. Eğer ki videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.